Ya of ya. Bugün Ali ile şey neydi? Denize gidecektik. Ben orayı çok sevmiştim. Gemiye binecektik bu sefer. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dırdırcıların altıncı bölüm ikinci sezonuna devam ediyoruz arkadaşlar. altıncı bölüme mi geçtik biz? Evet.
Üçüncü sezon birinci bölüm.
Ha, evet. üçüncü sezon birinci bölüm arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü sezona geçtik. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Deniz'le e, Deniz'i duydunuz. Deniz'le Ali bugün deniz, e, denize gideceklermiş yani. Neyse orası birazcık karnıma.
Tatil diyelim ona. Ona da tatil diyelim yani deniz demeyelim.
Evet, tatil diyelim. Yani biliyorsunuz TikTok çekmiştik Deniz'le Ali'yi. O zaman videomuza geçelim bakalım arkadaşlar. Neyse. Neyse birazcık oyun oynayayım ben de. Aa, çalışmıyor. Ne ara bozuldun ya? Uf, çalışmıyor. Arkadaşım gelmişti dün. Kesin o bozdu. Neyse ben de maviyle oynayayım. Hadi. Hadi ay. Hadi Mario. Hadi Mario yapabilirsin. Hadi Mario. Hadi Mario. Yes! Mario kazandı. Mario. Mario kazandı. Bir tane oynayacağım. Mario. Hadi Mario. Hadi Mario. Mario, Mario diyorum ya. Ma neydi adı? Mario ma. Hadi Mario. Hadi Mario. Mario kazandı. Dur birazcık kitap okuyayım ya. Bunun lambası niye kapalı? Birazcık kitap okuyayım. İşte kitabı aldım. Okuyayım.
İşte geldim.
Birisi mi geldi ya? Ses geldi. Kitabı bırakayım. Aa, Ali geldi. Ama mayoların mayola ma, maya mı girmedim? Aa, Ali de giymemiş. Ali! Ali bir çekilir misin?
Gel hadi gel.
Heh. Ali mayolarımızı giymedik.
Mayaları ben tatilde bıraktığımda gitmiştik ya TikTok.
Tamam. Bir dakika kapıyı kilitleyeyim. Çantamı almadım. Bir dakika Ali, bir dakika bekle. İnsan bir bekler. Çantamı almadım ya. Çantamı işte çantamı aldım. Yıldızlı çantamı aldım bakın. Neyse. Ali'yi daha fazla bekletmeyeyim. Kapıyı açamadım ha. Ali! Ben geldim.
Efendim. Burada uzanmış seni bekliyorum ben de.
Hadi gel.
Heh.
Ali bugün bugün ne?
Bugün, bugün, bugün cumartesi.
Cumartesi mi bugün?
Aha yanlış yaptık. Boş ver ya. Buradan da gidelim.
Yo bugün pazar.
Bugün pazar işte ya. Aklım karıştı.
Yarın sınav var ya.
Dikkat et. Suya dikkat et.
Of. Aa!
Boş ver.
Yarın da sınav var. Battık.
Ya bu araba çok sağlam. Yeni aldım daha. Gel şuraya fark edelim. Fark diyorum ya, park edelim. Gelsene.
Hani mayolar?
Gel şu, bak şu kutunun içinde.
Tamam gördüm kutuyu. Ben buradan nasıl geçeceğim?
Yüzerek gel. Dur dur. Dur dur.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Biraderim demeyeceksin, teşekkür ederim. Dur ben mayomuzu alayım ikimizin de.
Pardon işte o. Aa dur şuraya çantamı bırakayım. İşte giydik.
Sana bir şey söyleyeyim mi Deniz? Deniz sana bir şey söyleyeyim mi?
Aa güneş. Ne oldu?
Bir gel.
Ne oldu?
Sana çok gizli bir şey söylemem lazım.
Çok güzel.
Ama sadece sana güvendiğim için söylüyorum.
Ne?
Ela'nın yüzü var ya.
Hı hı.
Ben bu gözü, ben bu gözümü çıkarsam Ela'nın yüzü aslında.
Ne?
Ben bir cadıyla konuştum. Tamam mı?
Oo.
İşte annem bir cadıyla konuşmuş. Demiş ki oğlumun yüzü kız olsun ama kendisi çok zengin olsun. Ben çok zengin oldum ama kızım yüz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çıkartayım mı gözlüğümü? Bekle dur, gözlüğümü çıkartayım.
Böyle de güzel.
İşte. Bak. Görüyor musun?
Bir şey olmaz, böyle de güzelsin.
O yüzden ben gözlük takıyorum, anladın mı?
Yani yakışıklısın. Hadi yüzelim.
Gel şuraya gidelim bak. Benim yaptığım yere.
Ya gemiye gidelim, gemiye.
Hayır ama bak burada sana çok güzel özel bir yer ayarladım.
Nereye Ali?
Gel beni takip et sadece.
Bir dakika.
Dur.
Ne oldu?
Yana geç.
Ne oldu?
Gel. Sana gel beni takip et.
Nereye gidiyoruz?
Gel şimdi sana çok güzel bir yere götüreceğim.
Çok güzel dediğin şey karanlık mı?
Hayır. Bak. Gel.
Gidiyorum.
Ben takip et, üste çık.
Ya çok karanlık bura.
Buraya gel buraya. Dur, fener almıştım yanıma. Belki de. Hemen çıkartıyorum. Nerede ya şu fener? Gel gel.
Buldun mu?
Bak burada değil mi? Normal bir duvar.
Evet.
Dur.
Götür anne.
Gel.
Süt.
Bak.
Ee, bura nere?
Küçücük ev. Bak küçücük ev var burada.
Aa! Ama giremiyoruz yine.
O kadar küçük. Ama yapabiliyoruz. Ama yapamam. Gel. Senin için burayı sonra alırım gel.
Hı?
Senin için burayı alırım gel.
Ya buradan gitmeyelim ya.
Hatta gel ya.
Burası çok karanlık.
Gel gel tamam. Gel ben seni kucağıma alayım, sen koşturma.
Mersi.
Bir elimde fener tutuyorum, bir de seni taşıyorum. Yani tek elimle seni taşıyorum.
O zaman ben ineyim.
Hayır. Abi bak bıraksın. Sen zaten şık. Sen yat.
Haydi şimdi yazayım.
Sen, sen şey yatıya git, ben geliyorum, tamam mı?
Tamam. Yani oraya mı?
Uy sıcak aldım ya.
Hayır buraya. Ha evet oraya gemiye. Yüzmeye bak yüzmeye. Yüzmeye bak. Görüyor musun?
Buraya gidecekmişim hadi.
Uy azı geldi.
Dur bekle, sen yüzme bekle. Ya sen yüzdün mü daha?
Neyse yüzdük daha bir şey olmaz.
Ya ya da eve gel eve. Ev.
Hangi ev?
Ben burada bir tane ev var. Bak görüyor musun beni?
Of. Gördüm.
Oraya gel.
Gördüm.
Yok ben de çekmişim bak. Abi çok tatlı.
Ali bir dur. Ali bir dur. Ali o nasıl oturuş?
Ben böyle oturuyorum. Bir dakika ya.
Sırada iletişim var.
Heh. Şöyle çakmakla da yakayım. Bunlar böyle pişsin.
Video koyma. Çok güzel.
Biz de böyle oturalım.
Hani
Ali düzgün otursana.
Benimkisi çok Niye ya?
Niye ya?
en azından ailelerimiz, işte bizi takip
Kırmızı vereceğim.
Böyle oturmak çok güzel.
edenler bizden bir video, birkaç kelime nasıl bir şeyler
Böyle oturmak çok güzel. Bana ne ya?
bu bence çok önemli. Biz video çekeceğiz, geleceğim
Yani böyle oturmaya bayılıyorum.
Bayılıyor musun?
Yani?
Saçmalama ya. Be beynimize kan gider. Çok Murat.
Evet.
Ali sen dalga geçiyorsun değil mi benimle?
Bekle geliyorum.
Geliyor musun? Nereye gittin Ali? Neredesin?
Geliyorum.
Neyse. Yanıma patlamış mısır almıştım.
Aa, aa, aa. Lan düştüm ya. O kadar yol boşuna geldim.
Ali düştü mü? Ali düştü mü dedi.
Bak çıktım çıktım çıktım.
Neyse.
Hah, geldim.
Ben patlamış mısır getirmiştim de.
Yes geldim. Hayır ya çıkamıyorum buradan. Zıplayayım. Zıplayın çekirge.
Ali nerede ya?
Aa, zıpladım. Aa, tam çıkıyordum.
Neyse.
Sonra gittim. Aa, da çıktım.
Neyse Ali gelsin. İşte meyve suyumu getirmişim.
Deniz!
Lan yukarıda ne var?
Havaya patladım.
Aa, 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 aa. Aa, aa. Ali ne yapıyorsun orada?
Bekle şey.
Ali ne yapıyorsun? Ali dur Ali. Ali düşeceksin.
Allah.
Ali.
Ah ah ah.
A, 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 Ali.
İyiyim ben. Ne oldu?
Ali.
Bence çok güzeldi. Orada özel şeylerim var. Hani şeylerim.
Ali yeter. Ali gel buraya. Bak etler yandı etler.
Gel bunlar.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Aa ya.
Yanmış etleri şimdi yiyeceğiz.
Bir şey olmaz ya.
Dur sana sana da getirmiştim al.
Bekle. Dur masa getiriyorum.
Sana da vermiş getirmiştim al.
Sevmiyorum.
Ne?
Sevmiyorum.
Çileklisi de var.
Sevmiyorum.
Çikolatası da var.
Sevmiyorum.
Şey e, şu da var, adını unuttum şu an.
Sevmiyorum.
Sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Neyi seviyorsun sen?
Hiçbir şey sevmiyorum. Ben içecek içmem.
Her şey var bende.
Ben içecek içmem.
Her şey var bende. Sen ne istiyorsun onu söyle.
Ya ben içecek içmem kardeşim.
Ne istiyorsun?
Ben içecek içmiyorum.
Ya içecek iste isteyeceksin değil. Ne istiyorsun?
Ya ben bir şey istemiyorum. Ben yemek istiyorum. Yemekler de bende. Allah masaya oturduk.
Neyse tamam.
Ayaklarını çek ayaklarına. Masaya niye vuruyorsun ayaklarına?
Masaya değmiyor bile ayaklarım. Manyak.
Çok seviyorum.
Sessiz ol. Ali.
Onu ye. Bitir onu.
Bir şey sormak istiyorum.
Heh. Sor.
Buraları ne ara yaptın?
Ben yaparım.
Ne ara yaptın işte, ben de onu soruyorum.
İşte yaparım ben yaparım.
Ne ara ne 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 ara?
Allah seni.
Allah beni ne etmiş.
Yemeğe niye oturuyorsun o tarafı?
Yemeğe oturmadım, masaya oturdu. Lan otur, lan sandalyeye oturamıyorum. Ha.
Ye.
Ali bu kadar çekmeyecek.
Ya yiyelim işte.
Az oldu.
Allah yine pişiyor ya.
Ali'cim. Şimdi burayı başımıza ya- yaktıracağım.
Ya bir şey olmaz, ye şunları.
Neyse.
Neyse.
Nereye?
Bekle.
Neyi bekleyeyim?
Oy.
Bekle diyorsun, gidiyorsun. Akşama kadar gelmiyorsun. Vallahi.
Sana çok gizli bir yer yaptırdım. Gel.
Bak geleyim mi?
Gelsene.
Ha.
Gel beni takip et. Gel. Banyoya gir. Çık buraya.
A.
Ay, buraya buraya.
Çık. Ha. Aa.
Yukarı zıpla.
Ah.
Bak. Bak oyuncak bebeğe bak.
Ana.
Bak ayna var burada.
Ana ana.
Görüyor musun?
Peki oyuncak bebek niye böyle?
Çekil. Niye biliyor musun? Ona üstünde çok durma.
Neden?
O zararlı sana. Gel aşağı inelim. Gel.
Ay, ah. Ben artık şu gemiye gitmek istiyorum.
Gel gel. Bir aşık oldum şu gemiye.
Yeter.
Gel bak burada sıcak su var. Çok sıcak. Bak üstünden dumanlar çıkıyor, görüyor musun?
Görüyorum da çok merak ettim şu an.
Gel bak yüzmeme bak. Görüyor musun?
Ben alttan yüzüyorum.
Ben üstten yüzüyorum.
Boğulacağım şimdi.
Gel.
Ah.
Direkt gel.
Çıkamıyorum.
Zıpla gel. Heh.
Oh.
Bak. Gel.
Şimdi bu, burayı bana gezdirir misin?
Gel beni takip et.
Ediyorum.
Aşağı atla. Burada sen yemek yaparsın.
Ne?
Burada sen yemek yaparsın. Gel işte.
Bu ne biçim mutfak?
Şey şey kucağımda.
Hem çok küçük hem de yer altında neredeyse.
<laughs> Gel yukarı çık. Bak buradan da gemiyi ben sürüyorum.
Bu ne ya? Sürüyor musun?
Gel.
Gel buraya. Bak. Burada iki tane özel yapayım.
Aa!
Gel yukarı çık yukarı.
Aa! Aşağı düştüm.
Gel dur dur. Dur orada dur.
Aş.
Aa, neredesin? Aa da gel. Yakaladım seni. İyi misin Deniz? Sarmıyorum. Koş koş koş. Çabuk. <laughs> Çabuk.
Hmm.
Allah. Polis bey. Allah. Bana bak kardeşim, ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsunuz? Allah sizi kahretsin mi? Bu şuraya oturtturayım da pijamalarını giydireyim. Açtım. Koş koş koş. İşte açılmıyorum ya. Giydirdim. Açın ulan kapıyı. Deniz bekle. Doktor, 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 doktor. Doktor ben çok iyi kaliteciyim. Bakın kapıyı kırarım, içeri girerim. Açın. Vallahi açın. Geldim geldim. <gasps> Bekleyin hemen geliyorum. Koş koş koş. Nerede ya?
Doktor bey, doktor bey.
Efendim. Alın bunu.
Şey, bir hastamız var.
Ay alın şunu.
Aa, doktor bey ne yapıyorsunuz?
Şunu alın bunu. Tamam.
Aldım doktor bey.
Bunu alın, bunu da alın. Lazım olur.
Doktor bey hangisini alayım acaba?
Bunu da alın.
Doktor bey. Bir dakika. Bir tane daha verir misiniz doktor bey?
Sen de al bakalım. Bunu da al. Lazım olur.
Tamam. Hadi.
Bunu da aldınız mı? Bunu almadınız. Böyle şey yaparsınız.
Doktor bey siz verirsiniz lazım bir şeyde.
Hadi bay bay. Siz şey yapın.
Tamam. Tamam. Evet, ameliyata başlıyoruz. Deniz Hanım'ı aldık. Ali Hanım siz Ali, Ali Bey siz dışarı sizi dışarı alalım.
Aa, ne yapıyorsunuz?
Ay. Doktor Bey siz de yani ge- geliyorsunuz.
Üf.
Doktor Bey kapanmıyor mu bu?
Tatlım.
Doktor Bey hastayı yatırdım.
Tamamdır.
Doktor Bey alın.
Heh, tam onu almaya çalışıyorum. Üf.
La şekerli o.
Ya, üf.
La şeker o.
Ya bana ilaç vermeyin kardeşim.
Doktor Bey.
Allah.
Doktor Bey ne yapıyorsunuz hastanın üstünde? Doktor Bey bitti mi ameliyat?
Bitti bitti.
Ali Bey ameliyat bitti. Artık içeri girip görebilirsiniz.
Bir gel bir gel bir gel.
Ne oldu?
Doktor. Sana bir şey söyleyeyim mi hemşire?
Ne oldu?
Üzgün, üzgünmüş gibi yapacağız. Sana mutlu haberi vereceğiz.
Tam.
Hadi gel.
Tam.
Şey.
Bir dakika.
Ma
Ali Bey maalesef.
maalesef. Ne? Maalesef mi?
Maalesef Ali Bey. Ali Bey durun Ali Bey. Ali Bey. Ali Bey. Ali Bey şaka yaptık Ali Bey. Ali Bey şaka yaptık. Ali Bey durumu gayet iyi.
Ne?
Ah.
Ne?
Durumu, durumu gayet iyi.
Hani nerede çekilin?
Aa.
Deniz iyi misin?
Şu an gözlerini açamaz. on dakika sonra gözlerini açar.
Tamam ben burada bekliyorum.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Sizi e, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yönetici ol ya. Yönetici ol yönetici.
Evet bir dakika. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye arkadaşlar.